Merhaba sevgili gençler. Sıkılmadan çalışacağınızı düşündüğüm destek ve hareket sistemi ile ilgili zihin haritalarımı yedi video halinde hazırladım. Şimdi çalışırken başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymadan ilerleyeceğiniz videolarıma başlıyorum. Kas kasılma mekanizması ile ilgili videoma başlamadan hemen önce şu an beni izleyip hala kanalıma abone değilsen abone butonuna basıp hemen gelmeni ve bana destek olmanı istiyorum. Ve videoma başlamadan önce arkadaşlar şunu söylemeliyim ki bu video içerisindeki öğreneceğiniz bilgiler genellikle öğrenciler tarafından karıştırılan bilgiler ve problem yaşanılan kısımlardan oluşuyor. Ama siz beni dikkatli bir şekilde dinlediğinizde artık bu videonun sonunda problem yaşamayacağınız ve sınavda gerçekten gelebilecek sorulardan birisi burası olduğu için artık soru kaçırmadan da yolunuza emin adımlarla devam edeceğinizi söyleyebilirim. Ve ilk olarak bir çizgili kasın nasıl kasıldığını görelim birlikte arkadaşlar. Şimdi hatırlayacak olursanız bundan önceki kas doku ve çeşitleri ile ilgili video yapmıştık. O video içerisinde buradaki çizgili kasın yapısında bulunan aktin, miyozin, A bandı, H bandı, I bandı, sarkomer gibi yapıların tanımlarını birlikte görmüştük. Bir çizgili kas içerisindeki yapılardan biriydi. Çünkü bir çizgili kasın içerisinde bulunan aktin ve miyozin iplikleri düzenli dizilim gösterdiği için bir bantlı yapı gösteriyordu. İşte o bantlı yapı sayesinde de biz kasılmanın ve gevşemenin gerçekleşmesi sırasında hangisinin uzayıp kısaldığını çok daha net bir şekilde görebiliyorduk. Şimdi birlikte bakacak olursak, yine kısaca bir tekrar edecek olursak. İnce olan çizgilere aktin iplikleri, kalın olan çizgilere miyozin iplikleri diyorduk. Bir miyozin boyuna A bandı diyorduk. Aktinler arasında kalan bölgeye H bandı, miyozinler arasında kalan bölgeye de I bandı diyorduk. İki Z çizgisi arasında kalan mesafeye de sarkomer diyorduk. Burası kasılma birimiydi. Kasın kasılması sırasında da burasının kısaldığını söyleyebiliriz. Çünkü bir kasın kasılması sırasında şu ok ile gösterdiğim şekilde birbirine doğru bir yaklaşma durumu söz konusu olacak. Bu nedenle sarkomer kasılma sırasında kısalır deriz arkadaşlar. Genel olarak bu kavramları gördüğümüze göre şimdi kasılma olayında neler gerçekleşiyor ona bakalım. Şimdi H bandı dediğimiz yerler neresiydi? Aktinler arasında kalan yerlerdi değil mi? O zaman onlar, yani şöyle düşünün, bu kas bu şekilde birbirine doğru yaklaşırsa o aktin arasındaki mesafe ne olur arkadaşlar? Kısalır ya da kaybolur. Peki I bandı neresiydi? I bandı da miyozin olan, yani kalın olan ipliklerin arasındaki boşluktu. Yani şurasıydı. Peki bu bölgede yine birbirine yaklaşacak mı? Evet, yaklaşacak. Peki bu yaklaşma sırasında da aradaki mesafe ne olur? Kısalır. Sarkomer boyunu zaten söylemiştik. Aradaki bir yaklaşma durumu olduğu için yine de kısalıyordu burası.
Ve bu, bunlar kısalan şeyler. Gelelim değişmeyenlere. A bandı. Çünkü A bandının boyu neydi arkadaşlar? Bir miyozin kadardı. Yani şu siyah olarak çizdiğim yerin boyutu A bandını gösteriyordu. Orası değişir mi? Değişmez. Aynı zamanda kasın hacmi ve kütlesi de değişmez. Bakın kasın hacmi ve kütlesi değişmiyor ancak eni kalınlaşıyor, boyu kısalıyor. Onu da zaten şöyle düşünün. Siz kolunuzu uzattınız. Kolunuzu kastığınız zaman böyle kasımızın olduğu yer biraz şişkinleşir. İşte eni ne olmuş oluyor? Yükselmiş, yani kalınlaşmış oluyor. Peki boyu ne oluyor? Boyda kas bir yere toplandığı için kısalmış oluyor. Ancak kasın hacmi ve kütlesi kesinlikle değişmez arkadaşlar. Aynı zamanda aktin ve miyozinin boyu da değişmez. Çünkü onlar zaten iplikçikler olduğu için. Peki artan şeye bakacak olursak sitoplazmadaki kalsiyum miktarı artar diyoruz. Neden artar? Çünkü sarkoplazmik retikulumda bulunan kalsiyum iyonları sitoplazmaya geçer. Bu nedenle de sitoplazmadaki kalsiyum miktarı artmış olur. Şimdi hocam işte kısalır, kaybolur, değişmez, artar dediniz. Biz bunu nasıl hatırlayacağız? İşte tabii ki de Betül Hoca'nın biyoloji kodlamasıyla yapacağız. Hemen sağ tarafa bakacak olursanız bir kasılma sırasında kodlamamız his kısalır ama hacim değişmez olarak kodluyoruz. Yani histeki arkadaşlar hemen şuraya yazacak olursam histeki H, H bandı ne oldu? Kısaldı. Kısaldı mı? Evet. Peki I bandı kısaldı. Sarkomer boyu kısaldı. Biz ne demiştik? His kısalır demiştik. Kısaldı mı? Evet. Ama hacim diyoruz. Ama'ya geliyoruz arkadaşlar. Ama hacim. Yazalım buraya. Ama'daki A aktin, E, M miyozin ve bu da A bandı. Ekstra bir de hacim. Ne oluyordu bunlar? Değişmiyordu. Bakın bunu da görmüş olduk. Ekstra söylemediğimiz ne var? Aktin ve miyozin boyu var. Bir de sitoplazmadaki kalsiyum miktarının arttığı var. Onlar ekstra zaten iki tanesi kalmış oluyor. Onun dışında genellikle sorulabilecek bunlar. İşte H bandı, I bandı, sarkomer, A bandı gibi yapılar bize sorulur. Onu da öğrendiğimize göre bunu da kasılma sırasında gerçekleşen olayları çok rahat bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Bakın bu kasılma sırasındaydı. Gevşeme sırasında da o zaman ne olacak? Bu olayın tam tersi olacak. Yani kısalan şeyler uzayacak ya da genişleyecek. Yani değişmeyen şey zaten değişmiyor. Artan şey de azalmış olacak. Çünkü sitoplazmadaki kalsiyum miktarı ne olur arkadaşlar? Buradaki sitoplazmada bulunan kalsiyumlar aktif taşıma ile sarkoplazmik retikuluma geri döner. Bu nedenle sitoplazmadaki kalsiyum miktarı azalmış olur. Bakın arkadaşlar, bir kasın kasılması sırasında da gevşemesi sırasında da A T P harcanır. Bunu unutmayınız. Çünkü e, kasılma sırasında aktin ve miyozinler birbiri üzerinde, yani bir kayma Gerçekleştirmiş olduğu için A T P harcanırken gevşeme sırasında da bu sitoplazmadaki kalsiyumlar sarkoplazmik retikulumu aktif taşıma ile geçerken yine A T P harcanmış olur. Bakın buradan artı bir soru gelebilir. Eğer bize destek ve hareket sisteminden soru sorulacaksa soru sorulma ihtimalinin yüksek olduğu kısımlardan birisidir. Burasının artı bir net olduğunu söylüyorum ve dikkatli bir şekilde de dinlediyseniz eğer anladığınıza inanıyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar yine ultra önemli kısımlardan birisine. Eğer A Y T'de destek ve hareket sisteminden zor bir soru sorulacaksa burası sorulabilir arkadaşlar. Çizgili bir kasın kasılması sırasında gerçekleşen kimyasal olaylar bize sırasıyla sorulabiliyor. Öncüllerde işte bir, iki, üç, dört, beş şeklinde veriyor ve bunu karışık veriyor. Sana diyor ki hangisi üçüncü sırada gerçekleşir, hangisi beşinci sırada gerçekleşir gibi bir soruyla karşımıza gelebiliyor. Bunu da bu şekilde halledelim ve yolumuza emin adımlarla devam edelim. Şimdi ilk önce bahsetmek istediğim şey arkadaşlar, burada bir tanım var, ondan bahsedelim. Ee, biz çizgili kasımız nasıl çalışıyordu? Somatik sinir sistemi tarafından kontrol ediliyordu. Yani burası istemli olarak çalışan kaslarımızdan birisi, değil mi? Burası miyelinli bir nöron tarafından uyarılıyor. Çünkü burada kasılma nasılydı? Çok hızlı bir şekilde gerçekleşmiş oluyordu. İşte arkadaşlar bir çizgili kasın bir nöron tarafından uyarılması sırasında kasın sinir hücresiyle bağlantı yaptığı kısma motor uç plak adını vermiş oluyoruz. Yani bir sinir hücrem var. Bunun kas hücresiyle herhangi bir şekilde atıyorum şuraya yapalım. Şurası bağlantı yaptığı yer olsun. İşte buranın adına motor uç plak adını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu gördüğümüze göre hemen şekil üzerinden bakacak olursak bir kas hücresi var, bir de sinir hücresi var dedik. Sinir hücresinin içerisinde sinaptik keseler var ve bu sinaptik keseler içerisinden nörotransmitter madde salgılanıyor ve bir sarkoplazma dediğimiz bu kas hücresinin sitoplazması var ve aynı zamanda sarkolemma dediğimiz kas hücresinin e, zarı var arkadaşlar. Bu zar üzerinde de sodyum kanallarının olduğunu hatırlatayım. Şimdi bunları gördüğümüze göre açıklamaları şekil üzerinden anlatayım. Şimdi bir impuls geldi. Miyelinli bir impuls geldi arkadaşlar. Bu miyelinli bir impuls motor uç plağa gelince, yani nereye gelince? Sinir hücresi ile kas hücresinin bağlantı yaptığı bölgeye gelince işte asetilkolin salgılanması gerçekleşir. Nereden salgılanır? Sinir hücresi içerisindeki sinaptik keselerden sinaptik boşluğa doğru nörotransmitter madde salgılanır. Peki nörotransmitter madde dediğimiz şey ne? Bir asetilkolindir. Yani atıyorum örnek verecek olursak bu nörotransmitterin adı nedir hocam diyecek olursanız bu bir hormondur. Bu oraya salgılanır. Asetilkolin salgısı kas hücre zarını depolarize eder. Yani hemen gelelim arkadaşlar. Sarkolemma dediğim şu kalın olarak çizdiğim, bakın hemen üzerinden devam ediyorum. Kas hücresinin zarı. İşte bu zar da arkadaşlar sodyum kanalları var ya.
Normalde burası eğer bir uyarılma gerçekleşmediyse burası normalde bir dinlenme halinde, yani polarize halde. Ancak asetilkolin salgılanması sırasında burasına uyarı geldiği için, yani burada bir motor uç plak dediğimiz bağlantı bölgesi oluşturulduğu için burada bir uyarı geldiğini göstermek adına depolarizasyon gerçekleşiyor. Bu ne sağlıyor hocam diyecek olursanız, sodyum kanallarının açılıp sodyumların e, sitoplazma içerisine girmesini ve bu şekilde kasların uyarılmasını sağlıyor. Peki sitoplazma içerisine girdi. Buradan sonra sarkoplazmik retikuluma kadar uyarının iletilmesi gerekiyor. Uyarı sarkoplazmik retikuluma ulaşınca oradaki kalsiyum iyonlarının sarkoplazmaya, yani kas hücresinin sitoplazmasına geçmesi sağlanıyor. Bakın bir kasın kasılması sırasında kalsiyum miktarı ne oluyordu sitoplazmada? Artıyordu. Neden? Bakın burada üçüncü aşamada görmüş oluyoruz. Daha sonra kalsiyum iyonları salgılandığında sitoplazmada bulunan A T P az enzimi aktifleştirilerek A T P'nin hidroliz edilmesi ve bu şekilde de enerji elde edilmesi sağlanıyor. Çünkü bu enerji gerektiren bir reaksiyondu ya, işte o zaman biz kalsiyumla birlikte bu enerjiyi kazanmış oluyoruz. Açığa çıkan bu enerji ile aktin ve miyozinler birbiri üzerine kayıyorlar ve sonuçta kas kasılması başlamış oluyor arkadaşlar. Bakın çok dikkatli bir şekilde eğer bunu tekrar ederseniz rahat bir şekilde anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bunlar aşama aşama bize bir, iki, üç, dört, beş sıralamasıyla sorulabilir. Bu kasılma olayıydı. Gevşeme olayında da ne olacak peki? Üçüncü aşamada sarkoplazmaya geçen kalsiyumlar vardı ya, işte o kalsiyumların aktif taşımayla sarkoplazmik retikuluma geri dönmesi gerekir ki o zaman da gevşeme gerçekleşmiş olsun. Dediğimiz gibi arkadaşlar kasılma olayında da gevşeme olayında da A T P harcanıyordu. Bakın kasılma olayında dördüncü numaralı aşamada A T P harcanıyor. Gevşeme olayında ise kasılmanın tamamlanmasından sonra Kasılmanın tamamlanmasından sonra kalsiyumlar aktif taşıma ile sarkoplazmik retikuluma geri dönüyor ve bu şekilde de burada A T P harcanmış oluyor. Çok önemli kısımlardan birisiydi bu. Bakın çok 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 önemli diyorum. Üzerine basıyorum. Benim üzerine bastığım kısımlara özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir yapıp geçmenizi istediğim ve yorumlardan bana belirtmenizi istediğim bir kısma geleceğim. Bu boşluk doldurması olarak söyleyeceğim bunu ve ben de yorumların baş kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. Sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyumlar sitoplazmaya salınmış ise kas kasılmış mıdır, gevşemiş midir? Bunu yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer bir önceki sayfada beni dikkatli bir şekilde dinlediyseniz bu soru sizin için çerez bir sorusudur. Bunu da anladığınızı, ne kadar anladığınızı ölçmek adına bu şekilde yap geç sorusu ile sormuş oluyorum arkadaşlar. Şimdi Bir hücrede ne oluyor? Bir kasılma olayı oluyor. Sonra kasılmadan sonra gevşeme oluyor. Kısa bir dinlenmeden sonra yine kasılma gevşeme şeklinde devam edebilir. Ancak arkadaşlar gevşemenin olabilmesi için sitoplazmadaki kalsiyumların aktif taşımayla nereye geçmesi gerekirdi? Sarkoplazmik retikuluma geri dönmesi gerekirdi. Ancak bir kişi öldüyse bu da A T P üretiminin durduğunu söyler değil mi? Yani ölen bir kişide A T P üretimi olmaz. Bu nedenle sitoplazmadaki kalsiyumlar sarkoplazmik retikuluma geri dönebilir mi? Hayır. İşte bu durumda kas sürekli kasılı kalmış olur arkadaşlar. Buna ölüm katılığı adını veriyoruz. Yani Latincesinde de rigor mortis diyoruz arkadaşlar. Yani mesela ölen bir kişi, diyelim ki birisi ormanda öldü ve uzun bir süre, işte bir hafta gibi bir sürede bulunmadı diyelim ki. Bulduklarında nasıl öldüyse o şekilde kalır arkadaşlar. Yani kolu bacağı böyle ölüm katılığına büründüğü için artık hani biz ölen kişiyi ne yaparız? Bir böyle kefenlediğimiz zaman sıkı bir şekilde sararız değil mi? Neden? Çünkü böyle kolu bacağı ayrı bir şekilde oynamasın diye. Yani çünkü o şekilde oynadığı zaman ne oluyor? Bir katılık kalmış oluyor. Eğer şöyle düşünün. Sizin kolunuz böyle sağ tarafa doğru açık bir şekilde kaldı ve öldüyseniz o kolunuzu bükmeleri biraz imkansıza yakın olur arkadaşlar. Çünkü hani mezara götürürken ya da kefenlerken çok e, değişik bir görüntü olmaması adına kolunuzu bükmeleri lazım. İşte o kolunuzu kırabilecekleri anlamına da gelebilir. Neden bu oluyormuş? İşte kalsiyumların tekrar endoplazmik retikuluma alınamaması sonucunda ölüm katılığı dediğimiz olay meydana geldiği için de bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Hatta biz şunu biliriz değil mi? Şehit olanların ellerinde silah varken eğer öldülerse silahlarının alınamadığından bahsedilir değil mi? Çünkü neden? O kişi ölüm katılığına büründü artık. Yani o silahı vermemesi onun vatan sevgisiyle alakalı bir durum değil. Tabii ki ibretlik bir olay da olabilir ancak hani bu neyle alakalıymış? Ölüm katılığıyla alakalı bir olay olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Şimdi bir de E, hepimizin başına gelebilecek bir olaydan bahsedeyim. Fizyolojik tetanoz dediğimiz kramp olayına. Mesela çok yorulduğunuzda arkadaşlar çok başınıza gelebilecek olaylardan birisidir. Şimdi hemen bakalım şekil üzerinden. Bir uyarı geldi. Normal bir uyarı kasılma, gevşeme şeklinde devam etti. Dinlendik, kasılma, gevşeme şeklinde devam etti. Sonra kasıldık, tam dinlenemedik, gene bir kasılma oldu. Bakın arkadaşlar işte burada bir yarım kramp var. Bazı durumlarda bize kramp girer ve hemen geçer. İşte o bu yarım tetanoz olmuş oluyor. Ancak ard arda iki uyarı olduğunda bu böyle. Ancak arkadaşlar mesela bir uyarı verildi ve gevşemeye fırsat vermeden çok şekilde biz uyarıldık. Bakın hala uyarılmaya devam ediyoruz. Sonra gevşeme şeklinde devam ediyor. İşte burada daha uzun bir süre uyarılma durumu olduğu için buna da tam tetanoz yani tam kramp adını vermiş oluyoruz. Burada uzun süreli bir kasılma durumu gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar.
Ard arda çok sayıda gevşemeye fırsat vermeden uyarı verilmesi durumu olarak da karşımıza çıkmış oluyor. Hemen tanımına bakacak olursak gevşeme anından sonra kas kısa süre dinleniyor, değil mi? Ancak kas hücresine gevşemeye fırsat vermeden ard arda çok sayıda uyarı verilmesi ile de kramp durumunun meydana geldiğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Burayı da gördüğümüze göre şimdi sinir sistemi ile de buna benzer bir kısım olan yerle devam etmek istiyorum. Sinir sistemindeki videom içerisinde de bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Soru çözüm videoları içerisinde bahsetmiştim. Şimdi bir kas hücresi mi, çok kas hücresi olduğunda mı bize nasıl uyarı veriliyor ya da bir merdiven etkisi ya da ya hep ya hiç prensibi nasıl oluyor? Bunlar bize çok fazla soru olarak karşımıza gelen kısımlardan birisi. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Size vücudunuzdaki gelen her uyarı bir tepkiye dönüşür mü? Hayır, dönüşmez. Öyle olsaydı çok kötü olurdu gerçekten. Sürekli bir titreme durumunda olabilirdik. Şimdi arkadaşlar kasın kasılmasını sağlayan en düşük uyarı şiddetine eşik değer diyoruz. Yani bana bir uyarı verilecek. Sallıyorum. Şurası, şöyle yapalım. Şurası şu yaptığım yer, yuvarlak olarak gösterdiğim yer eşik değer olsun. Bakın eşik değerine bir uyarı verilmiş bana. Tepki oluşturacak mı? Hayır. Ancak burada eşik değer olduğu için bir uyarı vermiş, yani bir tepki vermiş olacağım. Yani benim eşik değer ve eşik değerin üzerindeki bir uyarana tepki verebildiğimi söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir kas teli için ve bir kas demeti için bakacak olursak, bakın çok önemli. Hemen şurayı böyle yuvarlak içerisine alalım. Bir kas teli ve bir kas demeti. Bakın kas demetinde ne var? Çok kas var. Bir kas telinde adı üzerinde bir kas var. Yani bir kas hücresinden bahsediyoruz. Eşik değerin altındaki uyarılara tepki vermezken eşik değer ve üzerindeki uyarılara tepki gösterir. Buna işte ya hep ya hiç prensibi denir. Bakın arkadaşlar şekilde gördüğünüz üzere bir kas hücresinde eşik değerin üzerinde daha fazla uyarı şiddeti verilmiş olsa bile tepki şiddeti nasıl oluyor? Hep aynı olarak devam etmiş oluyor. Neden? Siz bu şekilde bir şekil gördüyseniz kesinlikle buna ne diyeceksiniz? Bu bir tek kas hücresidir diyeceksiniz kesinlikle. Çünkü tek kas hücresi eşik değer ve eşik değerin üzerindeki tüm uyarılara aynı şekilde tepki gösterir. Ancak bir kas demetine bakacak olursak, bir kas demetinde birden fazla kas hücresi var. İşte bu nedenle birden fazla kas hücresi olduğu için her birinin eşik değeri birbirinden farklı olabilir, değil mi? Bu nedenle her birinin göstereceği tepki de farklı olabilir. İşte bu olaya da merdiven etkisi demiş oluyoruz. Sözel olarak ifade ettim, bir de yazısal olarak bakalım. Her kas telinin eşik değeri aynı olmayabilir. Bu durumda uyarı şiddeti arttıkça uyarılan kas teli sayısı da artacak ve buna bağlı olarak da tepki şiddeti artmış olacak. İşte buna merdiven etkisi diyoruz. Yani siz uyaranın bakın şiddetini artırdığınızda verdiğiniz tepki de ne oluyor? Artarak devam etmiş oluyor. Çünkü burada çok kas e, hücresi var.
Siz bu şekilde bir şekil gördüğünüzde hemen ne diyeceksiniz? Aa, burada kesinlikle çok kas hücresi var diyeceksiniz. Zaten buradan bir soru sorulursa size arkadaşlar işte bir, e, ilk gördüğümüz şekilde bir der, buna da iki der ve bununla ilgili size yorum yapmanızı ister. Siz burada tek kas ya da çok kas olduğunu bilirseniz bu soruyu çok net bir şekilde çözmüş olursunuz arkadaşlar ve siz de birlikte bunu gördüğümüze göre artık kaçırmayacağınız sorulardan birisi. Bakın destek ve hareket sisteminde bu video içerisinde gerçekten bomba bir video olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, gerçekten sorulması e, yüksek olan ihtimaller burada toplanmış bulunuyor. Kasın kasılma mekanizması, yani Huxley kayan iplikler hipotezi diye de geçiyor bu arkadaşlar. Çok önemli bir çizgili kastan bahsediyoruz. Bunu da ekstra hatırlatmış olayım. Son olarak şunu söylemek istiyorum şimdi. Uyarılan bir kasımız var. Bu kas ne yapıyor? Bir kasılıp bir gevşeyerek hayatına devam ediyor değil mi? İşte bu olayı arkadaşlar kasın sarsılması olayı adını veriyoruz. Bunun üç evresi var. Gizli evre, kasılma evresi ve gevşeme evresi. Aslında burası biraz hikaye gibi ama yine de karşımıza gelebiliyor. Şimdi şekil üzerinden bakacak olursak A'nın önceki yeri kas tonusu dediğimiz dinlenme durumu arkadaşlar. Kas dinlenme durumunda da azıcık da olsa kasılı kalma eğilimindedir. İşte buna kas tonusu diyoruz. Daha sonra A ve B arası, B ve C arası, C ve D arası var. A ve B'nin olduğu yer arkadaşlar gizli evre. Yani burada kas uyarılmaya başlıyor ancak kasılmaya daha hemen hemen başlamıyor gibi diyebiliriz. Yani kasın uyarıldığı an ile kasılmanın başladığı an arasındaki mesafeye gizli evre diyoruz. B ve C evresi de kasılma evresi. Burası kasılmanın başladığı andan gevşemenin başladığı ana kadar geçen şu artan yerdir diyoruz arkadaşlar. Gevşeme evresi de C ve D olarak karşımıza çıkıyor. Kasın gevşeyerek tekrar eski haline döndüğü süreye de gevşeme evresi olarak söylemiş oluyoruz. Dediğimiz gibi burada zaten hani anlayabileceğimiz kavramlar olduğu için çok bizi yoracak bir kısım değil. Ama tekrar olarak son kez şunu söyleyecek olursam, kaslar kasılırken de gevşerken de A T P harcar. Kasılırken aktin ve miyozinler birbiri üzerine kayarken A T P harcar. Gevşerken de sitoplazmada bulunan kalsiyumlar sarkoplazmik retikuluma geri dönerken A T P harcar. Bu da bilmemiz gereken önemli kavramlardan birisiydi arkadaşlar. Evet sevgili gençler, kas kasılması mekanizması ile ilgili videom burada sona erdi. Bundan sonraki videom kasılmada kullanılan enerji kaynakları ile ilgili olacak. Yorumlardan anlamadığınız kısımları sorabilirsiniz ve bana destek olmak isterseniz de yorum yazabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.